Silivri Cezaevi adeta Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi oldu. Haberin tamamını sonuna kadar izleyiniz. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl İlçe Kadın Kolları Örgütü'nde bayramlaşma yapıldı. Bayramlaşmaya Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Tamer Yenikaya, İlçe Başkanı Zeliha Sarı, Kadın Kolları Başkanı Münire Kara, Milletvekili Fazıl Kasap, Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci ve partililer katıldı. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Tamer Yenikaya bayramlaşmada yaptığı konuşmada, iki bayramdır buruk bir bayram geçiriyoruz. Ülkede adaletin kalmadığını, terörsüz Türkiye iddiasıyla ceza almış eli kanlı teröristlerin serbest bırakılmaya ve terörsüz devlet iddiasıyla cezaevlerinin boşaltılmaya başlandığını vurguladı. Milletvekili ve yerel seçimlerde DEM Parti ile işbirliği yaptığımızı söyleyenler, bakıyoruz bizzat kendileri terörsüz devlet iddiasıyla bebek katili Mehmetçiğimizi şehit ettiren Abdullah Öcalan ile terör sevicisi DEM Parti ile işbirliği yapan iktidar partisini ve Cumhur İttifakı'nı oluşturan partileri yaşayarak görüyoruz diyen Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Tamer Yenikaya, Ekrem İmamoğlu'nun mesajını okudu ve Silivri Cezaevi'nin adeta Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi haline geldiğini ifade etti. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Tamer Yenikaya ayrıca şunları söyledi.
Silivri adeta Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi gibi bir şey oldu. Mahkumları tahliye edip yer açıyorlar. Böyle bir zorlu süreçte hepimize daha fazla görev düşüyor. Daha fazla direneceğiz, daha fazla çalışacağız ve bu zorlu günleri aşacağız. Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun bir mektup var, onu okumak istiyorum. Kıymetli dava ve yol arkadaşlarım,
Az ileri, ileri kaydı.
bugün size hem hakikati hatırlatmak hem de hep birlikte taşıdığımız tarihi sorumluluğun altını yeniden çizmek için bu satırları kaleme alıyorum.
Resim çekiyorlar.
Devletin asil temeli adalettir. Eğer bir devlet adaletini yitirirse güven ve huzur kaynağı olmaktan çıkar. Bir zulüm makinesi haline dönüşür. O vakit millete devlet arasındaki bağ kopar. Toplumu bir arada tutan değerler çürür. Ne yazık ki ülkemiz bugün ciddi bir adalet krizinin eşiğindedir. İşçi, işveren, genç, kadın, çiftçi, emekli ya da siyasetçi. Adaletsizlik herkesi kuşatmış durumda. Haksızlığa uğramayan, adalet arayışının acısını yaşamayan bir kesim kalmadı.
Hukuk ne yazık ki vatandaşın değil, iktidarın kendini güvende hissetmesi için işletiliyor. Adalet isteyenler baskılanıyor, cezalandırılıyor. Buna karşılık siyasi yakınlık zırhıyla korunan en ağır suçlardan dahi muaf tutuluyor. Bu çifte standart, bu düzen adaletin doğasına aykırıdır ve asla kabul edilemez. Adaletsizliğin kurumsallaşmasına, zulüm ve normalleşmesine izin vermeyeceğiz. Bizler şuna yürekten inanıyoruz. Adalet sadece mahkeme salonlarında değil, hayatın her alanında ve toplumun her kesimi için var olmalıdır. Adalet bir toplumun huzurunun, bir devletin varlığının, bir milletin birliğinin teminatıdır. Onun için haktan ve hukuktan asla vazgeçmeyeceğiz. Amaca ulaşmak için her yolu mübah gören anlayışı reddediyor, doğru hedeflere ancak doğru yolla ulaşmayı hedefliyoruz. Kadim devlet geleneğimiz ehliyet, liyakat ve adaletin birbirini besleyen kardeş kavramlar olduğunu gösterir. Bu değerlerden en küçük bir taviz bile çığ gibi büyüyerek toplumda derin yaralar açar. İşte bu yüzden kamu görevinde bulunan her bireyin halka samimiyetle hizmet etmesi gerektiğini savunuyoruz. Makamdan değil, milletten güç alan bir yönetim anlayışı inşa etmeliyiz. Bu mücadele sadece bugün değil, yarınlarımızı da şekillendirecek bir mücadeledir. Hep birlikte devletin temeli adalettir ilkesini yeniden güçlü biçimde hakim kılmak zorundayız. Çünkü adalet varsa huzur vardır, refah vardır, özgürlük ve eşitlik vardır. Bunu başarmanın yolu ise hep birlikte hareket etmekten geçiyor. Unutmayalım, kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Aynı duyguları, aynı kararlılığı, aynı cesareti ve aynı umudu paylaştığımızı biliyorum. Mücadelemizin ve dayanışmamız için her birinize gönülden teşekkür ediyor. Daha adil, daha özgür, daha müreffeh bir Türkiye inancıyla sevgi ve saygılarımı sunuyorum.